Arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bugünkü örnek videomuzda da tarih fonksiyonlarını göreceğiz. Hemen örnek uygulamamızı açıyorum. S Q L Server'ı açtım. Ben buraya daha önce yapıştırmıştım. Ee, Get data bugünkü tarihi veriyor. Year deyip get data dersek bugünkü yılı veriyor. Monday dersek bugünkü ayı veriyor. Day dersek de bugünkü ayı veriyor. Hemen bunları yapalım. Select e, get date kapatıyorum arkadaşlar. E, execute diyorum. Bugünkü tarihi aşağıda yazdı. E, saat ve dakikasıyla birlikte. Bunu şöyle e, üst başta açıklamak için burada yazdığımız şekilde aynı yazalım. E, bugünkü tarih diyelim. Şu şekilde bir daha execute dedim. Yukarıda bugünkü tarih dedi ve tarihi bugünkü tarihi verdi. Yılımızı alalım. Bugünkü yılı hemen şunu şöyle yapacağız. E, year diyeceğiz. Year açıp bunu parantez içerisine alacağız arkadaşlar. Ve şuraya da bugünkü yıl diyelim. Bugünkü yıl diyelim. Execute diyorum. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi, bugünkü yılımız iki bin yirmi. Bunu ayımızı getirelim. Bu ay, bu şu anki ayımızı gelsin arkadaşlar. Month get datayı parantez içerisinde aldık. Bugünkü ay diyelim. Execute. altıncı ay Haziran, Haziran ayındayız. Burayı da hemen day diyerek günümüzü getirelim. Execute. Şunu da gün diyelim de. Execute. Gördüğünüz gibi bugünkü günümüzde ayın yirmi üçüymüş. Tarih fonksiyonları bu kadar arkadaşlar. Ee, iyi çalışmalar diliyorum.